Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass Kupa Yolu ve Star Hediyesi toplayacağız arkadaşlar. Toplu açılım istemiştiniz. Bugün toplu açılım açacağım arkadaşlar. Hatta karakterler de açacağız. Yani öyle söyleyeyim. Bugün bayağı güzel, bereketli bir açılım olacak. İlk başta şöyle bir star hediyemiz var. O star hediyesini şöyle bir açalım. İnşallah oyuncu simgesi çıkar. Altın da çıksa çok güzel olur. Altın çıktı, tamam, sıkıntı yok. İlk başta nereden başlayalım? Brawl Pass'ten başlayalım. Altın ve güç puanı çok iyi olacak. Güç puanı aldık. Güzel. Kromatik karakter de açacağız bu videoda. 400, 350 oldu. Altın şöyle. Kredi. Şöyle bir güç puanı. Kroma kredi ve kaç oldu? 300, 390. Şöyle 640 altın daha. Bayağı emek verdim arkadaşlar bunu biriktirirken. Abone olup like atmayı unutmayın. 185, 70, 640 altın, 40 kroma kredi daha. 430 oldu. Güç puanı, altın. Bayağı altınımız da olacak. Kredi karakter de açacağız. Bonnie'yi. Şöyle altın daha ve elmas geldi, güzel. Ve Bonnie'miz açıldı. Bonnie'den başka değiştirebiliyor muyuz? Bunlar oluyormuş da Bonnie kalsın. Bonnie çok iyi bir savaşçı. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Bunu tabii ki de Max seçeceğim yani. Byron çok kötü. Cin'de takımın olması gerekiyor. 470, 640 altın, 185 güç puanı, 70 kredi ve son kroma kredimiz 510. Bu arada ilk karakterimiz Bonnie oldu. 300 altın, 300 kredi, 200 altın, 150 güç puanı ve 200 altın daha. Altın sayımız iyi de yani güç puanı sayımız pek iyi değil. Şöyle gelelim. Hangi karakter açsak acaba? Lou mu, Belle mi, Ash mi, Fang mi, Eve mi? Janet mi, Otis mi, Sam mi, RT mi, Maisie mi, Cordelius'u açamıyoruz zaten. Maisie'yi açmıştık. RT'yi açasım yok. Senin benimle Brawl Pass'i var. Otis'i çok sevmiyorum. Güzel ama karakter. Janet'ı almaya gerek duymuyorum. Eve de kötü. Bu üçünü zaten çok sevmiyorum. Geriye bir tek Fang kalıyor ve Fang almaya karar verdim. Önceden karar vermiştim tabii ki de. Fang'i şöyle 500 kroma kredi vererek açıyoruz. Kromatik karakterler 20'de 9. Güzel.
Şöyle bir Bonnie'mize bakalım. Bonnie'miz güzel bir Bonnie. Bonnie'miz bizim pervasızmış. Şimdi ayakkabı sanatçımıza gelip bakalım. Bunu bir maxlayalım önce. Şöyle bir basalım. 9 seviye yaptık şu anda. Bunu alalım. Tabii ki döner tekmeyi alacağız. Böyle yıldız gücünde. İkisi de çok iyi ama ben tabii ki de bunu alacağım. Bunda görsel şölenler daha güzel oluyor. Bunu almamız gerekiyor. Tabii ki de bunu alacağız. Çalıların içinde hızlanalım. Bir de kalanlarla da bir Bonnie'yi basalım ya. Bonnie'miz nerede? Burada. 13 elmas daha vermeye gerek yok. İlk başta Bonnie ile maça girelim. Sonra Fang'le gireriz. Hatta ilk Fang'le girelim. Bir güzel oyun oynayalım. Fang'le tek hesaplaşmayla şöyle bir girelim. Bu arada arkadaşlar 70 abone olduk. Gerçekten çok iyi oldu. Bot atacak ama yani sıkıntı yok. Oynarız. Botları da yeneriz. Benim için kutuyu da kırdın. Sağ ol. Senin yükünü de aldım. Ben aslında bunda savaş topu girmeliydim ama yani. Şöyle bir atlayalım. Güzel adam aldık. Bu arada bir ulti. Oy, adamı sıkmışız. Ben kutuyu sıktık diye düşündüm. Evet, güzel bir adam daha öldürdük. 3 kişi kalmış. Ve seni alacağım. 8 bit kaçarın yok. Ve güzel bir birincilikti.